Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, canım Alt F dört çok oynamak istedi. Alt F dört oynayacağız. E, Alt F dördü çok duydum. İşte kanser oyun falan, millet kafayı yiyor, ekran parçalıyor falan. Dedim ben de bir oynayayım. Ben zaten kolay kolay sinirlenen bir insan değilim. E, yani hem dedim ki izledim de biraz bana bir tık basit geldi falan. Bir dün oynadım biraz, bir, bir tık zorlayıcıymış aslında, onu öğrendim falan. Şimdi dedim bir deneyelim, bir şans verelim. Oyun dondu. Hı. Evet, oyunun sesi oh çok geldi. Oyun dondu, bir şeyler oluyor oyuna. Ha, bunun sesi niye bu kadar çok ya? Tamam. Şimdi düzeldi. Ama bir tık sanki artsaymış ya. Oğlum niye bunun sesi böyle? Subhanallah. Dur, müzik volümü hangisi? Arttır müziğin sesini. Şu oyunun sesini on beşe getir. Müziğin sesi benimkini geçsin istemiyorum. Ama geçiyor galiba, bilmiyorum. İnşallah geçmiyordur. Şimdi ee, oyunun müziği falan güzel. Çok tatlı. Şöyle sol tık, ay sağ tıkla tavuk atabiliyorsunuz. Sağ tıkla böyle bir F P S'i var falan. Güzel oyun ya. Hay. Ya ben bu arada oyunu bitiremeyeceğim. O kesin. Çünkü oyun hakikaten zor. Yani kolay gibi gözüküyor ama zor. Yani şöyle söyleyeyim. Ş-, e, nasıl tarif ederim? Şu dönen geçli şey var ya ileride. Orayı geçiyorum. Orada bir karşıdan karşıya atlamalık ufak böyle taşlar var. Oraya geldim mi abi, orada film kopuyor, orayı geçemiyorum ben. Öyle bir saçmalığı var oyunun. İşte bakalım nasıl olacak. Şimdi evet, öldük. Oyun bir tık zor zor. Bakmayın kolay gözüktüğüne, gerçekten zor yani. Ama ben çok eğlendim oynarken çünkü şu su olsun, işte şövalye olsun, şu çevre olsun falan e- eğlenceli duruyor. Hani böyle o- Allah oyundan sıkmıyor sizi. Yani ben e- eğlenceli buldum oyunu. Ay hayır. No. Oha. Arkadaşlar nazar değiyor galiba. Siz isterseniz bunu deneriz bir sürü. Bunu böyle bir kült, kült yapımı haline getirebilirim kanalda. Yani ne bileyim işte birden fazla yani bitirmeye çalış- Gerçi ben bunu bitiremem ki oğlum. Ben bunu bitirmeye çalışsam var ya, kanalda en az bin video olur zaten.
Tamam. Ay kalk, ayağa kalk. Save almamız lazım. Alamadık save arkadaşlar. Mecbur kendimizi geçeceğiz. I am the best in the... Ama yapma. Oğlum ne oluyor? Atla. Bravo. Yalnız burada sıçacağız. Şu tavukları... Abi. Ama yapma. Abi yapma. Atma şu izmaritini. Hayır. Karakter kontrolünü yitirdim. İmkansız. Öldüm. Aa, ölmedim. Güzel. Şuradan alttan alttan. Evet, burada takılıyorum arkadaşlar. Burayı geçemiyorum. Burayı dün bayağı uğraştım. Mesela sakin sakin yapıyorum. Tamam mı şimdi? Buraya kadar her şey temiz. Şuraya kadar. Hatta şuraya kadar. Her şey. <laughs> Orası çok zor abi. Orayı geçsek zaten. Yani gerçekten beni bir tık zorluyor. Ama oyunu çok beğendim. İtiraf ediyorum. Oyun aşırı güzel olmuş. Yani gerçekten güzel bir düşünceyle tasarlanmış yapım. Ha bu arada o şu tarafa alternatif gitmenin şöyle de bir esprisi var. Onu da deneyeyim sizin için. Şimdi böyle atladınız. Tamam mı? Geldi ya. Şimdi böyle yapıyorsunuz, ölüyorsunuz. Evet, buradan gitmeyin. Ben size gitmemenizi göstermek amacıyla yapmıştım. Şimdi şuradan, ay, hataya bak. Hataya bak. Hiç olmadı. Şu mikrofonu biraz daha böyle ağzıma sokmak istiyorum. Çünkü sesimin net gelip gelmediğini tam bilmiyorum. Ses kontrolü de yapamıyorum oyunda. Oyunun sesi benimkini açsın istemiyorum. Sesimi yükseltemiyorum çünkü bizimkiler yatıyor. Yani yok, çok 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 ya video çekmek çok zahmetli arkadaşlar. Bu, bu bekle. Şimdi. Tam burası kolay zaten. Burayı ezberledik. Şimdi hemen hemen kodumun adamı ıskaladım. İkinciyi ıskaladım. O yandı. Şimdi. Hop. Evet. Harikasın oğlum. Bravo. Of. O. Ya niye? <laughs> Ya. Saçmalık. Neyse. Şimdi devam ediyoruz.
Bu arada bunlar stok video arkadaşlar. Her gün size birer tane atmak için çekiyorum. Hatta belki birden fazla da atarım. Yani sağım solum hiç belli olmaz. Biliyorsunuz şimdi birer video diye stok yapıyorum. Hepsini aynı anda atıyorum. Hepsini aynı anda atacağım deyip hiç atmıyorum. Günlük atıyorum, haftalık atıyorum. Yani bazen çok değişik bir insan olabiliyorum sayın seyirciler. Uf, süper. Save'i aldık. Save'i kaptık hocam. Arkadaşlar save bir kere kullanılıyor bu oyunda. O, haberiniz olsun o konuda. Süper. Şimdi bizi uçurmasını istiyorum çünkü harika harika ama dur ama dur ama dur. İşte karakter çok hızlı geldiği için oraya kontrolünü kaybediyor. Şimdi ölme lan. Harikasın. Oğlum <laughs> ya bunlar ne ki ya? Biz G T A dörtte araba sürmüş insanız. Hayırdır yani. Bunlar bize bunlar bize bunlar bize vız gelir. Ulan. Ya buraya kadar sıkıntı yok. Burası çok. Bak. Bismillah. Aha. Şimdi bir şey oluyor. Abi yapma. Abi yapma. <laughs> İlk defa buraya kadar geldim. Videodayım. Ee, buradan geçmemiz mi gerekiyor? Tamam. Haydi bismillah. Gel bismillah. Yapma. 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 Tüküreceğim şimdi. Yine kaldık burada. Tamam, sıkıntı yok. Orayı bir kere geçen bir daha geçer. Bu kadar basit. Ne yapıyoruz? O öldün yalnız sen. Ölmedim, Allah korudu. Öldürmeyen Allah öldürmüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle tık. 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 Burada yapmanız gereken şey zıpladıktan sonra daha hatırlar mısınız? Ben dünyanın en zor oyununun videosunu kayıt almıştım bu kanalda. Çekmiştim. Aynı onun gibi ama bundan, ondan bir tık daha kolay. O çünkü hardcore bir oyundu. Bu, bu da öyle ama onun kadar değil bence. Şimdi buranın esprisi, bakalım bir izleyelim. Tamam. Anlaşıldı efendim. Haydi oğlum, haydi oğlum ama aslan. Ama as işte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buranın esprisine bakıyoruz arkadaşlar. Buradan şuraya atlayamam değil mi? Tamam, şimdi hemen döndüğü gibi bakın izliyorsunuz. Beni izleyin. Şimdi atladım. Karakter düşmedi. Şimdi beni tam çıkartacağı anda zıplıyorum ve buraya da geçiyorum. Evet, bir tane save balon hiç fena olmazdı. Şimdi şurada bir kahpelik olacağından mütevellit şuraya şöyle iniş gerçekleştirdikten sonra buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle, oradan yunuslar uçuyor. Değişik işler oluyor orada. İnşallah bizim kafamıza düşmez.
Yunus mudur, köpek balığı mıdır nedir tam ben de çözemedim. Ama gidiyorum şimdi gayet temiz. Valla buralar kolaymış. Bunun nesi kolay? Kafana uçan... Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kolay demiştim. Ne oluyor lan? Hayır. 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 O tavuğun onu... Süper. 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 Al. Çabuk al. Çabuk al. Tamam. Aldım. Şimdi buradan nereye gidiyorum ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Şuraya saklanayım da atamasın oç. Abi böyle iş mi olur? Dur. İzliyorsunuz arkadaşlar. Yaptım vallahi gidiyorum. Burası çok tehlikeli işte. Burada sıçış nokta dönemimiz başlamış bulunmakta. Görmüş olduğunuz üzere ve sıçtık. Hayır sıçmadık tabii ki de şöyle. Arkadaşlar her duyduğunuz şeye inanmayacaksınız. Bakın sizi uyarıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hiç kazasız belasız atlattık efendim. Ama burayı atlatamazsak ben sıçıyorum işte. Bu, bu şeyde var mı? Böyle tavuk atabiliyorsunuz sol tıkla. Burada oğlum bak zeminde bir kahpelik var. Zeminde bir kahpelik. Huy. Terletiyor, güzel oyun. Güzel oyun. Şimdi aşağı atlıyorsunuz buradan. Hadi hadi hadi. Yukarı tut. Düşme. Ama düşme. Ama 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 ama. ama. Bravo. Ya. Ya. Oradan düşülür mü be oğlum? Çok saçma ya. Çok saçma ya. Düştüğün yere bir dön bir bak ya. Ha, az az F P S'de oynayalım. F P S'i de kötüymüş ya. Şu kafamdaki şey sallanıyor ya ondan dolayı. Yoksa iyi bence, ben beğendim. Hop. Siz beni izleyin. Böyle zamanlamalarını iyi ayarlayın. Siz de yaparsınız. Kalk çabuk kalk. Save balonu gidiyor. Alamadık save şimdi. Tamam. Aynı taktik agalar. Atıyor bizi. Biz yolumuza ama öldük. Abi şu aşağıdan gidin. Şimdi buradan burayı burayı yavaş inin. Çünkü burada zıplama animasyonu giriyor. Şimdi buradan böyle geldiniz. Hem videonun kaç dakika olduğunu da sağ üstten görebiliyorum. on dakika olmuş. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle. Burada hava kontrolünüzü iyi yapın. Yani hem zıplayın hem kendinizi havada geri çekin.
Bakın böyle, böyle ve böyle. Atladınız. Buralar artık kolay. Dün gece yapamıyordum mesela. Bu, bu gece yapabiliyorum. Bunu nasıl yapabiliyorum ben de bilmiyorum. Ama buradan atlanmıyor. Şöyle yapın. Böyle gelin. Böyle zıplatın şövalyenizi. Bir kere daha. Bir kere daha. Şimdi buradaki taktik basit. Buradan bekleyin bir tur dönsün. Şuradan kendinizi salın aşağı. Şimdi, şimdi koşma zamanı. Şöyle kendinizi çapraz atın atın atın, şimdi zıplayın. Aynı şekilde burada da aynısını yapıyorsunuz. Ben size hem rehber videosu çekiyorum gibi düşünün. Atladınız. Koşuyorsunuz. Koş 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 koş. En uca, en uca arkadaşlar. Arkadaşlar en uca. Bravo. Siz harikasınız. Bak, şuraya bir riskli bir atlayış. <laughs> Peki. Peki. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Ben var ya ağzımı açmayacağım ya. Hatta isterseniz sizle bir iki kere şu alternatif yolu da deneyelim. Zaten bolca vaktimiz var. Ama burayı nasıl oynarız? O da mesele şimdi. Atla. Aa, çok geç kaldı. Şimdi gel yavru ama ama hata ettim. Bakın şimdi. Beni iyi dinleyin. Kulağınız, bir kulağınız bende. Bir kulağınız bende. Şimdi bakın. Yürüyorsunuz. Evet. W A S D tuşlarıyla kontrol. Space zıplama, sağ tık first person, sol tıkla tavuk atma. Şimdi tavuk atmayı çok kullanmayacaksınız. Tavuk atma boş bir eylem. First person da boş bir eylem ama isterseniz oynanış zevkinize göre kullanabilirsiniz. Yani o konuda sıkıntı bulunmamaktadır. Şimdi bu taşlar geliyor gidiyor ya, siz gittiği anda, yani bu anda zıpladığınız an taş sizi alacaktır. Ama buradan sonrasını ben de bilmiyorum. Yani buradan sonra ne nedir, nasıl yapılır bilmiyorum ve ölüyorum. Burayı çok kullanmayın o yüzden. O yüzden biz her zamanki yolumuzdan devam ediyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben böyle bir fare tercih ediyorum. Böyle bir eski internet kafe farelerinden güzel oluyor. Ee, şimdi böyle geldiniz, gidiyorsunuz. Şöyle atladınız. Bir kere daha. Bir kere daha. Şimdi buradan, buradan böyle gidebilirsiniz. Buradan gidebilirsiniz. Şu yandan gidebilirsiniz. Ya on geç şimdi. Şimdi bunlar şu şöyle atladığı an zıplıyorsunuz. Bir daha. Bravo. Şimdi burada burayı ben de bilmiyorum. Burayı artık kendiniz yapacaksınız. O benim sorunum değil.
Evet. Yani o çok önemli değil zaten. Buradan hop hallettiniz. Çok güzelsiniz. Şimdi buradan salladınız ama burada kontrolünüzü iyi yapmalısınız. Çünkü böyle o şey sizi ezebilir, kesebilir. Bu tarz olaylara meydana gelebilir. Şimdi, şimdi burada böyle atladığınız zaman şöyle geldiniz. Böyle atladınız. Aynı şekilde buraya da bir atlama gerçekleştiremiyorsunuz çünkü çok erken atladınız. Evet. Şimdi bir kere daha <laughs> Şimdi ağaçtan geldiniz. Buradan atladınız. Aynı şekilde bir kere daha zıplama gerçekleştirdikten sonra buradan giderken şöyle yaptınız. Kendinizi bir tık geri çektiniz. Bu arada havada zıplarken kendinizi kontrol edebilirsiniz. Şöyle W A S D ile. Yani şuradan gidin. Sizin için kolay olsun. Şimdi böyle geldi. Geçti. Atladınız. Bravo. Bir kere daha atlama gerçekleştiremediniz çünkü karakter düştü. Evet. Çok da seksi düşüyor. Şu du-, konuşamadım. Şu You Die yazısı var ya, aynı Dark Souls'daki gibi değil mi ya? Aklıma Dark Souls oyunları geliyor. Şimdi şöyle geldiniz. Şöyle başta basit ölmek var ya, beni bitiriyor ya. Bakın bu kadar ilerlemişken ölmek sıkıntı değil ama başta ölünce ben çok dayanamıyorum, sinirleniyorum. Aslında sinirlenmiyorum. Yani canım sıkılıyor mu desem, moralim mi bozuluyor? Moral de bozulmuyor, canım da sıkılmıyor. Ağzımızın tadı kaçıyor diyelim. Daha uygun bir ifade olur. Zaten bunlar çocuk şey ya, buralardan. Oyun aslında basit arkadaşlar. Siz kendi gözünüzde büyütmediğiniz sürece görmüş olduğunuz gibi save'imizi de alırız. Save bir kere kullanılıyor. İdareli kullanmaya bakın. Zıpla. Bir daha. Hop. Save'i harcadık. Save'i o kadar kötü harcadık ki anlatamam yani arkadaşlar. Şimdi tık tak. O o o o o o. Oyunun içine sıçtım. Tamam, sen beni şuradan şöyle sallasan bile yeterli mi? Yetmezmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yetmezmiş. Ama ama ama. Teşekkür ederim. Şimdi. Ay unuttum ya. Attığımız tavuklar bizi öldürüyor. Evet evet. Tavuklar bizi öldürüyor. Bakın şöyle göstereyim size şimdi. Tavuğu attınız ya. Tavuğa değdiğiniz an ölüyorsunuz. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama ölüyor. Yani. İlginç.
Bu arada vücut yaptım. <laughs> Sporda çalışıyorum. Ayıptır söylemesi. O yüzden omuzlarım falan gelişmiş. Onu da ekrana bakınca fark ettim. Evet, bunun konumuzla da hiçbir alakası yok bu arada. Sadece kendimi övmek adına söyledim. Allah'ım bu oyunda ne konuşayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, konmuş olduğunuz gibi oyun hikayesinde evet ee, bir tane ejderha tavuğumsu bir şey var. Çabuk kalk. Ayağa çabuk kalk. Şövalye. Evet, o zaten çok önemli. Ama senin tavuk gibi var ya şimdi. Kafana gözüne yardıracağım. Beni almadın, beni almadın. Beni almıyorsun ama hala. Al beni. Al beni. Süpersin. Şimdi sen beni salla. Ama çok götürdüm be yavru. Tamam güzel. Kendim bilerek duvara attım çünkü o şey beni keser. Şöyle şuradan. Bakın burada atlamayı sakın ama sakın hatalı yapmıyorsunuz. Aceleci olmanın hiç kimseye bir yararı yok. Bu oyunu bitirmek istiyorsanız sabırlı olacaksınız. Şöyle sabır işi arkadaşlar. Sabrı olmayan adam bu tarz oyunlar oynayamaz. Bu bu kadar basittir. Her şeyi de size ben öğretmeyeyim yani, anladınız mı? Sabır. Zaten sabırlı olursanız her şey size meyvesini verir. Bu gerçek hayatta da böyle olan bir şeydir. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir, bir turda ben, ben şu an atlayabilirdim mesela. Risk alabilirdim ama ne gereği var, anladınız mı? Yani şöyle geldim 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 geldim. Hoppa. Bir tur daha dönsün o. Şuradan şuraya atlamayı çok istiyorum da atlayamaz o karakter onu. Evet şimdi ölmüş olabilirim. Ölmedim. <laughs> Ya ben ölürüm ya Allah'ım. Ya ben G T A dörtte araba sürdüm. Araba. Sen kime ne anlatıyorsun? Oradan atlayamam, o kadar da değil. Şimdi şöyle salakça düşmemesi için karakterin şöyle şey yapmıyorum. Evet, kamikaze yapan tavukları görüyorsunuz. Ay, balıkları. Uy. Hiç burada arkanıza falan sağınıza solunuza bakmayın. Çok takılmayın detaylara arkadaşlar. Oo, sıçtık. Sıçtık. Oha! <laughs> Bu oyunun sonunda ne var acaba? İşte bu, bu düşüncelerle hareket edin arkadaşlar. Düşünün, oynayın. Ay ay. Oyunu çekerken var ya inanılmaz eğleniyorum bu arada. İnşallah siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Ya buralar basit zaten ya. Çocuk oyuncağı. Ah! Hatanın da böylesi yani. Bu arada inşallah Alt F dört oynayıp rage geçirmeyen tek insanımdır.
Çünkü gayet sakinim ya, onu fark ettim. Şuradan atlayalım. Şöyle. Ama harikasın lan. İki save aldık. Baga gel, baga gel. İki save. Tabi oyun işte onu öyle sayacak mı? Ama haydi. Oğlum. Heh. Hayır. Ölmedin. Vallahi Allah'ın sevgili kuluyum ha. Hiçbir şey olmuyor bana. dokuz canlı mıyım neyim? Aslında buranın bizi şöyle şuradan yukarı sallaması gerekirdi. Bence o saçma olmuş. Ya bilmiyorum. Böyle yapsaymışlar daha kolay olurmuş. Diyeceğim de öyle bir şey olsa buranın ne anlamı kaldı ama. Karakter kontrolü biraz ters geliyor. Bakın düz dönmüyor tam. Şöyle döndürmek istiyorsanız F P S kamerasını kullanarak karakterinize düzgün bir şekil kazandırabilirsiniz. Şöyle. Tamam. Aceleye gerek yok. Bakın tavuğu gördünüz. Tavuğun akıbeti hoppala cuppala oldu tavuk. Siz de hoppala cuppala olmak ister misiniz? Şahsen biz istemeyiz. Ulan şuradan şuraya atlanmaz değil mi ya? Hep deniyorum deniyorum. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde ve güneşimde. <laughs> Tik. Tak. Hı. Buranın sizi kapması önemli. Önemli bir kısmı atlatıyorsunuz çünkü. İki save'im vardı. Evet arkadaşlar, oyun save'imizi çaldı. Evet. Hadi bu son deneme lan. Son hardcore tryhard deneme. Haydi bakalım. Klavye sesini duyuyorsunuzdur inşallah. Böyle elimden geldiğince az engellere takılarak hardcore bir deneme yapıyoruz. Bravo. Şimdi o save'i alacağım. Çünkü o save çok önemli. Ama bence bu tarz bir oyunda save'e gerek yok ya. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Yani çocuk musunuz ama <laughs> save olacak. Save'im vardı. Evet, save'e laf ettikten sonra save'in bu denli hayatımı kurtarması da gerçekten çok kral hareket. Ama burayı riske atamam. Burada beni uçurması lazım. Hı.
Evet, sıçtık. Burada çok kötü sıçtık. Öldüm. Kafamdan geçir. İyi oldu iyi. Save olma, save almamız iyi oldu bak. Ama yani tamam save olsun da şöyle olsun. Mesela save, save, e, save'ler açık mı diye oyun bize bir sorsun. Biz her dersek ona göre yapsın. Öbür türlü ne gereği var ama. Yani. Abi oyun hardcore oyuncular için bence. Yani benim gibi insanlar için olduğu için ben save'e gerek duymuyorum şahsen. Oyun çok güzel düşünülmüş yalnız. Ama beni at... Neyse arkadaşlar. <laughs> Güzel oyundu. Ben çok eğlendim oynarken. Bir sonraki bir sonraki diyorum. Bakın Allah söyletti. Eğer isterseniz bir sonraki bölümde çekebiliriz. Yapamadım lan, dur. Hı, oldu. Evet. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.